Merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli bir karnabahar tarifim var. Burada ufak boy bir karnabaharım var. Yıkadım, doğradım. Malzemelerimizin hepsini tenceremize koydukça tek tek sizlere söyleyeceğim. Ama bu böyle çok hem soğuk hem sıcak tüketebileceğiniz bir tarif. Şimdi ocağımıza geçelim. Yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağımı tencereme koydum. İçerisine ufak boy bir soğanımı, doğradığım soğanımı koyuyorum. Soğanlarımız kavruldu. İçerisine bir tane havucumu koyuyorum. Havuçları da biraz kavuracağım. 2 diş sarımsağımı atıyorum içerisine. Yarım kavanoz domates sosumu koyuyorum. Bir su bardağı kadar bezelye koyuyorum. Bezelyemi biraz daha geç piştiği için karnabahar daha çabuk pişiyor. Biraz önden haşladım. Biraz da böyle birlikte pişireceğim. Biraz tuz atıyorum. Tadını bütün malzemeyi koyduktan sonra ayarlayacağım. Artık karnabaharımı koyabilirim. Biraz karıştıracağım. Daha sonra suyunu vereceğim. Tuzunu ayarlayıp pişirmeye bırakacağız. Sıcak su üzerine ilave ediyorum. Çok su koymayacağım. Sebze olduğu için çabuk pişiyor. Bu kadar yeterli. Şimdi kapatacağım kapağını, pişirmeye bırakacağım. Yemeğim pişti. Bakın, görüntüsü bile anlatıyor ne kadar lezzetli bir yemek olduğunu. Karnabaharım çok dağılmadan şöyle tabağıma almak istiyorum. Şahane oldu gerçekten, tam bir kış yemeği. O kadar lezzetli ki deneyin, bayılacaksınız. Evet, tamam. Bakın, görüntüsü zaten anlatıyor ne kadar lezzetli bir yemek olduğunu. Gerçekten şahane oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğeninizi bekliyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinize her zaman ihtiyacımız var. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.